Ver.
Sen bir.
Ben bunu yıkamadım.
Ya.
Annesi nasıl geldi? Ne yapıyorsun lan sen?
Ha, fillerin de artık şey olmuyor, boynuzu olmayacakmış.
Çok versatil bir konuşma.
Mutasyon.
Şimdi üçüncü boyutu geçeyim mi? Nereye ikinci boyut? Geçeyim mi?
Ne?
Bunu izleyecek Sevinaz ve Semih, sizlerden bahsediyorum. Diyorum. Seneye hep beraber bulunursak
Sence sevim, Sevimnaz mı eğlenir Sevim?
güzel bir günün sonunda. Güzel bir gün geçirdik. Ama izleyecek çok versatil insanlar var, tanıyorum onları.
Kim var?
Tanıyorsan sıkıntı değil yani, tanımıyorsan sıkıntı.
Kamera, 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 kamera bir yanda.
Ortam da şöyle bir şey bu arada. Şöyle bir şey. Bu ne?
Ha, İkini de ağzınıza yirmi tane atın sadece.
Burada yirmi tane, burada kırk tane var mı? Sen bana onu söyle önce.
kırk tane yok.
Şekerdeki kavanoz sorularına döndü bu.
He.
Şimdi saçımda sana bir şey anlatayım mı? Aslında bütün hayvanlar eşcinsel.
Oo.
Biliyor muydun?
Kapattın.
Ne yapıyorsun?
Ya bak.
Ha ha, anladın mı şaka yani?